Pazar günü trafiği bir kaza ile daha gergin bir hale gelmiş durumda. Merhaba dostlar, nasılsınız? Bir 12 gündür, 13 gündür motosiklete binmiyordum. Bindim, rahatladım ya. Şu an öyle rahat hissediyorum, öyle hissediyorum ki. Sinan arkadaşıma gidiyorum şimdi. Giderken de videoyu açayım dedim. Güya adımız Motovlog da işte. <laughs> Çok konuşmayan bir adamım, o yüzden pek motovlog sayılmaz aslında. Bugün inşaatını yaptığımız işteki geçici kabul öncesi inceleme yapıldı. Ufak tefek bir iki eksik var, zaten beklediğimiz şeylerdi. Bir rahatladım. Uzun zamandır her gün git gel olduğu için pazar günleri de dahil bayağı yorulmuştum ve bıkkınlık var açıkçası. Haftaya da belki biraz izin almak istiyorum. Motorun ABS ünitesindeki hidrolik değişeli 1,5 sene oldu. İşte en kötü 2 senede bir değiştirmek lazım. Fırsattan istifade onu yapayım diyorum. Belki bir Yozgat'a gideceğim. Bir gün kalırım, geri dönerim.
Son günlerde bayağı arttı bu kurye kazaları. Tabii havalar soğuk. Haliyle kullandıkları motosikletlerin lastikleri de kışlık değildir diye tahmin ediyorum. Yani benim de değil. Ama ben yumuşak hamurlu bir motosiklet lastiği kullanıyorum. Bir de motosiklet ağır olduğu için. Tabii tekerlek çapları da büyük. Ondan dolayı sıkıntı yaşamıyorum. Bir kere nerede? Biraz geride hani karda bir ufak bir düşmüştük. Yürüme hızındayken. Allah yardım etsin kuryelere ya. İşleri zor. O saat 5'e gelmiş haliyle. Birçok yerdeki mesai çıkış saati. Şu kamyonu geçsem devam edeceğim de. Hadi. Bu saatte ne trafiği bu bu kadar ya? Fren yaparak <laughs> aynanın altına girdim, gördünüz mü? <laughs> Yoksa vuracaktık aynaya. İstem dışı değil tabii. İsteyerek olmuş değil. O kadar profesyonel değiliz. Hatta hiç profesyonel değilim. Yanlış anlaşılmasın. İleri sürüş eğitimlerinde galiba hoca öyle söylemiş diye hatırlıyorum da. Yani affedersiniz, hani insan arkası kalkar ya, ben bunu iyi yapıyorum falan filan. Bunu dediğin zaman kaza yaparsın diyordu. Çok da doğru. Arabada da aynı şey.
İnsanlar tevazu göstermeyi bilse birçok şey daha iyi olacak da. Tevazunun fazlası da zarar, onu da biliyorum. Tevazunun fazlası zarar değil de tevazunun fazlası yanlış. Yani sizi ezmelerine sebep olabilir. Bir motorcu daha varmış arkamızda ya. En büyük hatalardan biri bu tür yerlerde sollamalar, sağlamalar yaparken arkada bir motorcu olmana dikkat etmiyorsunuz. Çünkü dikkat hep öne veriliyor. Umarım herhangi bir yerde önüne kırmamışımdır. Gerçi bu dönüşlerde mutlaka can kurtaran bakışı yapıyorum ama şu ileriden gireceğiz. Burada değil de birkaç sokak sonra ana cadde herhalde, köprünün altından sağa gireceğiz. Burası bilmeyenler için Demet Evler. Benim ortaokul zamanlarında buralar tabii çok daha seyrek binalarla duruyordu. Gene yüksek binalar vardı. Hatta dayımlar da burada bir yerde oturuyordu. Biraz daha ilerideydi galiba. O yüksek binaları o tarz ilk o zaman görmüştüm. Ama herhalde o zaman ilkokul 2 belki de 3. Yani o dönemler. Taksici çıktı direkt. Hadi anam, hadi anam. Şuraya bir yere alıp Evet, sen arkadaşımla oturdum, biraz sohbet ettim. Demet Evler 12. Cadde eski adıyla, şimdiki adını bilmiyorum, biraz değişmiş olabilir. Ortaokuldayken dolmuş buradan dönerdi, inerdim. Orada bir otobüs durağı vardı. Oradan Keçiören'e giderdim. Şu yukarıdaki binalar o zamanlar yoktu. Yukarıda 3. bina herhalde vardı. Orası da 3. mü 4. mü? MS Alışveriş Merkezi'ydi. Şunlardan biriydi ama hangisi bilmiyorum. Hayatımda ilk hamburgeri o zaman yemiştim ortaokulda. İşte şurada bir yerde durak vardı, oradan binerdim. Şuradan arkaya Vahdet Caddesi'ne katsam nasıl olur? Eskileri hatırlayabiliyorum ya, çok ilginç. Niye ilginç? Şurada bir yerde bir binanın altında bir oto satıcısı vardı. Galeri diyelim daha doğrusu. Oradan ilk arabamı 1978 model Peugeot 504 almıştım. Yeşil renkli sunroofu da vardı. Vay vay vay. 900 liraya almıştım. Yıl kaç? 98, 99, 99 veya 2000 diyebilirim. O yıllarda şey vardı. Daha öncesinde var mıydı bilmiyorum da. Hurda plaka, yani hurdaya çıkacak aracı 5000 liraya alıyorlardı. Ben arabayı annemin zoruyla geri vermiştim. <laughs> Hatta arabayı da bir Ramazan ayının Arife günü almıştım. Onu da hatırlıyorum. İşte 1-2 hafta sonra da o 5000 liralık hurda plaka olayı çıktı. Keşke vermeseymişim ama hayırlısı böyleymiş. Şimdi buradan İstanbul yoluna bağlansam mı? Yoksa Düz gidip çıksak mı? Ama orada Batıkent trafiğine verir ya. Nasıl yapalım bilemedim. Trafik kalabalık biraz. İstanbul yolda kalabalıktır da. Bağdat Caddesi bayağı kalabalıktır. Ya baksana kırmızı yakıyor, yanıyor. Çıkıyorsun ya. Hava da güzel bayağı ya.
Biraz sağa mı duruyor ne? Trafiğe bak.
Amma trafik varmış hakikaten ya bugün. Bugün ne? Şarj yok, Perşembe. Ben şöyle sağa geçeyim diyorum ama sağda yer yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.